Sevgili arkadaşlar, beklenen haber sonunda geldi. Sizlere en başından beri 7'sinde veya 8'inde başlayacak demiştim. YKS başvuruları nitekim de öyle oldu. Ertelenmesiyle ilgili taleplerimiz vardı. Düşüncemiz bu yöndeydi. Fakat sınavın ertelenmediğini görüyoruz. İlk açıklanan tarihte yapılacak 17-18 Haziran. Haklıdır, haksızlıktır. Bana göre haksızlık, ertelenmesi gerekiyordu. Ama sonuçta ÖSYM başkanı ya da yetkilisi ben değilim. 115 lira ücreti var. Ücret de artırılmayacak demiştik. Zam gelmeyecek demiştik. O da onun da zam gelmediğini görüyoruz. Nasıl başvuru yapacağız? Ücret nasıl yatıracağız? Onlarla ilgili video gelecek. Bir yarım saat, bir saat sonra YKS başvurusu yapacağız birlikte uygulamalı olarak. Takipte kalın. Bundan sonraki süreçte sizlere lazım olan bütün bilgiler, bütün uygulamalı işlemler, üniversite tercihleri, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları hepsi bu kanalda olmaya devam edecek. Hakkınızda hayırlısı olsun. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.